Dün bir e, televizyon programına katıldınız ve orada ben türkücü değilim diye e, bir şey söylediniz.
Milyoner Yayına Dönüş programından arıyorum.
Acaba e, doğru mu?
Evet.
<laughs> Türkücüleri, türkücü müsünüz,
Şimdi şöyle.
Berdan Mardini konuğum.
türkücü değil misiniz? Bunu bir öğrenelim yani. <laughs> Neyse.
<laughs> Nesiniz siz?
<laughs> Ya estağfurullah ama bana yanlış geldi bu
<laughs>
Sesimi aldınız mı?
kelime. O yüzden ben bir sorayım.
Şöyle e, anlatmaya çalışıyorum ben bunu.
Ee, sizi de canlı yayına bağlayacaktık.
Şimdi bu insanlar piyasada gördükleri her şeye sanki böyle türkücüleri aşağılarcasına türkücü işte şöyle oldu, türkücü böyle oldu deyip laflar atıyorlar, söylüyorlar.
Müsaitseniz. Tamam. Tamam, hattınıza
Yani şimdi türkücü demek zaten gerçekten hayatını türkülere adamış. Hani türkücü hem sanatçı ama hani türkücü.
Evet.
Yani bu işi yapan bir insan. E, sanatını sergileyen insan ama türkü söyleyen insan.
Evet.
Şimdi e, ben türkü çok söyledim ama albümlerime benim baktıkları zaman dört beş tane türkü var. Bir türküler albümü var.
Hı hı.
Ama benim albümlerim sırayla girdiği zaman arabesk, pop, fantezi ve popüler kültüre hizmet eden şarkılar yüzde seksen doksan fazlasıyla var.
Evet.
Ben asla hani türkücü e, olmaktan ya da e, türkücüdür bu işte aman çok kötü bir durum e, hissediyorum demek istemedim burada. Yani bunu yanlış anlamasın kimse. Tersine türküleri ben çok severim.
İşte o yüzden biliyorum bunu.
Türkü severim ve türkü de okurum.
Evet.
Ama gerçekten ben türkücü değilim. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Türkü söylüyorum. Türküleri çok seviyorum. Ama benim yaptığım albümler tamamen popüler sound'a ve popüler kültüre hizmet eden şarkılar. Yani şu anda benim diyelim ki birkaç tane şarkım var. Ee, o sound'u, o piyasayı nasıl takip ediyoruz? Diyoruz ki ha şu şarkı şu şekilde tutar. Bu şarkı bu lafla tutar. Bu şarkı böyle tutar. Ama türkülerde öyle bir şey deme şeyiniz yok.
Evet.
Niyetiniz, gayretiniz ve isteğiniz yok.
Doğru.
Türküdür. Okursunuz, yollarsınız. O zaten ciğere işler, yüreğe işler gider yani. Ama pop, e, sound olarak aldığınız şarkıların hepsi öyle değildir. İşlemeyebilir yüreğe, ciğere, yürümeyebilir, tutmayabilir. Türküler tutsa da tutmasa da unutulmazlar.
Kesinlikle.
İleri, ileri de gitse, gelse de ama bizim şarkılarımız, sound olarak yaptığımız şarkılarımız belki bir klasik olacaktır ama olmayan, olmayanları da vardır. O yüzden ben bunu
Sadece türkücü olarak adlandırılmamak adına bunu söyledim.
şu anlamda hani sadece bunlar işte biz ve bizim kategorimizdeki sanatçılarımız sadece işte bunlar sadece türkü söylüyor. E biz türkü söylüyoruz, arabesk söylüyoruz, pop söylüyoruz, fantezi söylüyoruz, dizi çekiyoruz, program yapıyoruz.
Evet.
Değil mi efendim?
Tabii ki.
Sunuculuk yapıyoruz. Yani bunu sadece hani o insanlar aman bunlar türkücü işte bu türkücü şunu yaptı bunu.
Dememeleri için, bunu böyle görmemeleri için ben bunu onlara anlatmaya çalıştım, söyledim.
Ama işte o aman bu türkücü diyenlerin hepsi düğünlerinde türkücüleri çağırıyorlar.
Ki bu da
O nasıl olacak?
ya zaten bu kötü bir şey değil ki.
Yani, yani.
Yani türkücü olmak ya da türkü söylemek kötü bir şey değil yani. Bu gayet insanın e, boynunu, yüreğini yukarıya çıkartacak bir durum söz konusu. Yani türkücü olmak e, kötü bir durum değil, kötü bir hal değil yani. Bunu unutmayın, söyleyeyim yani.
Evet, ayrı kesinlikle.
Öyle düşünmeyin. Ama hani sadece onların algılarını değiştirmek adına ben bunu söyledim. Türkücü, hani ben türkücü olsam, keşke türkücü olsam desem ki ben türkücüyüm evet. Her albümüm, her yaptığım, her şeyim türkülerle alakalı. Ama değil yani. Olmadığı için ben bunu söyledim yani.
Evet. Peki çok az şöyle bir türkü dinleyebilir miyiz? Çok kısa bir türkü sizden.
Bence bir tane çalalım, ben çok hastayım.
<laughs> Ama çok kısa, çok kısa.
<laughs> Mesela bak benim Aman Aman albüm var mı?
Yani öyle fazla yani olması lazım.
Var mı burada?
Hangi hangisi hangi e,
Mesela bir türküm vardı, ben çok severim o türküyü. Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşem derdine olmuşam aşık.
Az mırıldan.
Öyle bir Osman'ın derdi var bende. Orada mesela şey de var. Hmm, yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşem derdine olmuşam aşık. Al buğday benizlim zülfün dolaşık, kalemim dividim yazarım. Öyle bir güzelin derdi var bende, var bende, var bende. İşte ben gidiyorum yar hemen ağlar, dön ağlar, yar ağlar.
oradan bir ses duyduk size eşlik eden ama kimdi acaba o?
Ben de ona diyorum kim dedi, benim sesim geliyor kulakta.
Kimdi acaba? Alo?
Benden mi geliyor? Ana benim sesim zannetti.
Aa!
<laughs> Bu deli baş. <laughs> Yitirdin gülleri. Hayır, bu değil. Hem budur hem bir tane daha var biliyorsun. Neler ettin neler etti.
Ha.
Sevdin ama neler ettin. İyi kötü kıymetimi bildin ama neler ettin.
Üçü bende. Tamam. Şu an net.
Çocuğa bir albüm yapalım artık.
Delibaş, İbra- İbrahim Delibaş, hoş geldin yayınımıza canım benim.
<laughs> Çok sevdiğim kardeşim. Ben de e, saygılarımı iletiyorum, selamlarımı iletiyorum İbrahim'e. Benim çok değerli bir arkadaşımdır. E, türkü barlardan bu yana beraber aynı sahneleri paylaştığım bir arkadaşımdır. E, sesi de hakikaten türkülere. İşte türkücü bu. Bu türkücü. <laughs> İşte bu güzel güzel türkü söyleyen, türküleri hiç bırakmayan peşini, türkülerle devam eden arkadaşımız bu işte.
İşte bu.